YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sosyal medyada geniş yankı bulan, temiz toplum söylemini kullanan başbakanı öğreneceğiz ve geçmişe bir ışık tutacağız. Hazırsanız başlayalım. Türkiye'de 2000 öncesinde ANAP yani Anavatan Partisi'nin Türkiye genelinde düzenlediği Temiz Toplum mitingleri ile tanışmıştı. ANAP-IN o dönemde başındaki Genel Başkanı Mesut Yılmaz idi. Yılmaz liderliğindeki ANAP, Tansu Çiller liderliğindeki DYP ile rekabet halindeydi. Susurluk kazası sonrasında yaşananlar dönemin İçişleri Bakanı ve eski Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar'ın istifasına kadar gitmişti. O dönem yaşanan ve ayyuka çıkan devlet mafya polis üçgeni, yaşanan faili meçhul cinayetler sebebiyle kamuoyu gergindi. Tam da bu ortamda Mesut Yılmaz, Çiller ve ailesini de işin içine katarak çeşitli suçlamalarda bulundu. 7'den 70'e herkesi meydanlara çağırdı ve temiz toplum mitingleri başlattı. Sultanahmet'te yapılan bir temiz toplum mitinginde ise şu sözleri sarf etmişti. Mesut Yılmaz, Türkiye'de yaşanan sorunların benzerinin İtalya'da da yaşandığını hatırlatarak, şu anda İtalya'da iki eski başbakan hapiste. Biz İtalyanlardan daha mı az şerifliyiz diye sordu. O dönem ANAP İstanbul örgütlerinin tertiplediği mitinge 10.000 kadar kişi katıldı. Mesut Yılmaz, eşi Berna Yılmaz ve oğlu Hasan Yılmaz ile birlikte göründüğünde kalabalıktan büyük bir heyecan ve slogan patlaması yaşandı. Genç popçu Burak Kut da Mesut Yılmaz'ın yanındaydı. Yılmaz konuşmasına, bu sadece bir anavatan mitingi değildir. Biz sadece ANAP'lıları çağırmadık. Bu ülkede yaşayan, temiz toplum, dürüst siyaset ve adaletli devlet isteyen herkesi çağırdık diye başladı. Oldukça coşkulu geçen mitingde, tehditler, saldırılar bizi yıldıramaz, mafyacılık milliyetçilik olamaz, vur vur inlesin Tansu Çiller dinlesin şeklinde sloganlar atıldı. Yılmaz, Türkiye'nin içinde bulunduğu durum, şahısları ve partileri çoktan aşmıştır. Türkiye en bunalımlı, en karanlık döneminden geçiyor. Millet huzursuzdur. Millet, milleti yönetenlere güvenmiyor dedi. Türkiye'de demokrasinin silahlı, siyah ve kara para gücünün tehdidi altında bulunduğunu belirten Yılmaz, mafyanın devletten temizlenmesi gerektiğini dile getiren ilk başbakan olduğunu söylemişti. Bu vesile ile geçmişe de bir ışık tutmuş olduk. Bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.